Çocuklar uyanın, şu manzaraya bakın, ne kadar da güzel. Burada bir dere bile var. Hadi uyansanıza. Şuradan aşağı bakayım. Şuradan aşağı bakayım bir. Çok tehlikeli burası. Birazcık uçurummuş. Çok dikkatli olmalıyım. Aşağı düşersem çok kötü olur. Şuradan dikkatlice durayım burada. Kedi çocuk, kertenkele çocuk, gelin yanıma. Manzara çok güzel, gelin bakın. İnşallah aşağı düşmem, yoksa canım çok acır aşağı düşersem. Hey baykuş kız, orada durma, orası çok tehlikeli. Baykuş kız dur. Sakın kıpırdama, gelip seni kurtaracağım. Kertenkele çocuk, çok korkuyorum. Galiba düşeceğim. Kayıyorum. Kertenkele çocuk, kurtar beni. Kurtar lütfen. Çok korkuyorum. Çok korkunç burası. Kayıyorum aşağı doğru. Çok korkunç burası, uçurum. Baykuş kız dur, kurtaracağım seni. Kertenkele çocuk. Aa! Olamaz, baykuş kız aşağı düştü. Ah, hemen yardıma geliyorum. Kedi çocuk kalk. Hemen baykuş kıza yardıma gitmeliyiz. Aşağı düştü. Hadi kedi çocuk, hadi koş koş koş. Geldim baykuş kız. İyi misin? Ayağım kırıldı kertenkele çocuk, çok acıyor. <laughs> İyi misin? Olamaz, ayağın kırılmış. Ne yapacağım şimdi ben? Kedi çocuktan yardım isteyeyim hemen. Hey baykuş kız, sen iyi misin? Olamaz. Ayağın kırılmış. Çok acıyor kedi çocuk. Lütfen ayağımı kurtar, iyileştir beni. Seni bir tek ay kızından yardım isteyeceğim hemen. Sen burada kal. <laughs> Çok acıyor, acele et lütfen. <laughs> Hey baykuş kız, ayağın kırılmış. Romeo bunu iyileştirebilir. Gidip Romeo'yu çağıracağım. Romeo mu? <laughs> Çok acıyor, lütfen yardım edin bana, çok acıyor. <laughs> Tamam, hemen Romeo'yu çağırıp geliyorum. Sen burada bekle. <laughs> Çok acıyor, ayağım kırıldı ya. Şuna bakın. Hey baykuş kız, ayağın kırılmış duyduğuma göre. <laughs> Evet Romeo, lütfen iyileştir beni, çok acıyor. Tamam bekle. Bir bakayım. Tamam. Birazcık toz dökeceğim üstüne. İlaç dökeceğim. Sonra da hop. Hala. İyileştirdim ayağını. Teşekkür ederim Romeo. Her ne kadar kötü olsan da ayağımı iyileştirip iyilik yaptın. Çok teşekkür ederim. Tamam, bir şey değil. Ama kötülük yapmaya devam edeceğim. Şimdi gidiyorum ben. Teşekkür ederim Romeo. Kötü biri olsan da şimdi iyilik yaptın. Onun için sana teşekkür ediyorum. Çok iyi birisin. Neyse. Gideyim o zaman. Bu videonun sonuna gelsek mi arkadaşlar? Birazcık suya girip öyle gelelim bence. Bakın şurada su var.
Manzarayı izleyeceğim diye arkadaşlar yukarıdan aşağı düştüm. Böyle uçurum kenarlarında çok dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü Romeo sizi kurtarmazsa ayağınız çok acır. O zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.